Güzel duygularsın. Karanlıktan korkmam, aydınlığımdaysan, yağmurdan ıslanmam.
Oğlum biz birazcık set almışız ya.
Kurtardın dertlerden, yapalım ne dersen. Adımlarım sana doğru koşmayı bırakmaz. Oldum sanki sersem aşkın
Evet, burada biraz set var.
Bu kale yıkılmaz, gülümse yetersen. Düşmesin gözyaşın asla yere bir damla. Beni tut ellerimden boşluğa bırakma. Şavdi her şey
Ali benim oyunum F P S'im azaldı.
O B S açınca mı?
Evet. Benim başka bir YouTube'a geçecek yayın platformu şeyi lazım.
Normal. Ney?
Ya O B S sıkıntı yaratıyor bana. yüz F P S'e düştüm.
Yo, O B S'ten başka daha iyi bir şey yok.
Daha demin beş yüz F P S'tim oğlum, dört yüz F P S'tim.
Kaça düştün?
yüz, yüz yetmiş falan, yüz kırk.
Oo,
O B S'te bir sıkıntı var şu an. Ayarlarım mı bozuk acaba?
hmm, sanmıyorum.
Adreste yazsana.
Anlama da. Yemekleri memekleri buraya yolladım. Tamam mı? Yemekleri adır falan burada. Setler burada.
C L bu arada bundan iyi C L'de çeken yoktur. C L'yi gösteriyorum.
Bu C L iyi mi ki?
Useilus kimdi lan? Çok tanıdık.
Ney?
Birinin yan hesabıydı Useilus da. Şimdi hatırlayamadım.
Oselus mu?
Useilus. Sponsi değil bu. Bu baş bu kadar saçma bir isim koymaz.
Ben de dur bakayım yayına gireyim de haber atayım.
Yayın duyuru. Erwan.
Sen chatle girebilir misin? Ben şeyi kapatsam. Operayı.
Efendim? Chat'le ilgilenirim tabii.
Chatle ilgilenirsin.
Onu bana bıraksan zaten.
Şu şeyi de kapattım. Bizim uygulamayı. Aviens şeyini. Bakayım. Yok oğlum gene düşüyor.
Neyi?
doksana falan düşüyor ya.
Kanka arkada bir şeyler açık mı?
Hayır, her şeyi kapattım.
Emin misin? Render şeyini falan düşür ne bileyim.
Deneyeceğiz artık böyle oynamaya, yapacak bir şey yok.
Efendim?
Deneyeceğiz artık böyle oynamayı.
Çok ya sıkıntı yaratacak mı sana?
Sanmıyorum ya, bakacağız. Mayın tarlasındayız <laughs> yazıyorum. Useylus geliyor. İçeri geçsene.
Gökü alayım da.
Bunu sikeyim, çok F P S düşüyor ya.
D C gelecek değil mi?
Gelmesin ya, bir şey olmaz. Olta var mı?
Ee, olta var. Al. Aleykümselam Polize, hoş geldin.
Ben bu F P S'e var ya kesin yamulurum amına koyayım. Kan ne? Kanka buz mu? R üç crit beş açtık bir. R üç crit beş açtık bir. Ne olur ne olmaz bir enç de alayım değil mi üstüme? Enç var mı?
Efendim? Enç var. Şeydekini al ya şunu.
Bu F P S'de ilk defa buz çekeceğim ya.
Çok iyisin. Kapat. Kapat kanka.
Saldı saldı.
Attır gökü, attır gökü. Bak X çoğaltma. Kanka bak şu ana kadar
Ya X atmıyorum. Direkt parasını atsın.
şu ana kadar insanlardan Titanium'dan <laughs> öğrenmen gereken bir şey var, o da <laughs> insanlara güvenmemen gerektiği.
Bir şey diyeyim mi? altmış F P S'e kadar düşüyorum bak, bu çok sıkıntı yaratacak bana.
Parasını atsın. Parasını atsın, X çoğaltma.
Şey yaptı, gök attı.
Gök mü attı, tamam.
Bir şey diyeyim mi? Allah çarpsın yamulacağım gibi hissediyorum. Yayındaki F P S düşüklüğüne bak. Sürekli düşüyor.
Kanka onu
Ananı sikeyim beyler. Rahat edemiyorum ben niye ya? Bir texture pack mi değiştirsem?
animasyonları kapat.
Kapalı değil mi? Kapalı hep.
Kapalı mı? Hmm.
Beyler niye kasıyor bu? Chat'e bir şey yazan yok mu?
Kanka hiç bilmiyorum ya. Yo, chat'e yazan yok şu anda.
Vallahi ben böyle bayılırım ya.
Eee, nasıl düzeltebiliriz lan onu harbiden?
Bir dakika diyor. Ya yayını kapatınca niye dört yüz beş yüz F P S, yayın açınca yüz F P S amına koyayım?
Hiç bilmiyorum. Senin sistemini değiştirmen lazım artık. Sen niye hala taktırmadın?
Ben kendim taksam şu an takabilir miyim bu R X yedi bin yedi yüzü?
Bilmiyorum. Hadi.
E benimki yani.
Ah be. Bana şey var mı şey?
Atmayacağım. E P atsam yamulturdu, çıkmış adam.
Makası bana gerçi yok ya. Makasım yok mu benim? Um, taş chest. Makas. Dur. Dikkat et. Çok güzelsin. Çok güzelsin.
Ananı sikeyim. Yedim kalbe bak.
Kaç, kaç kalpliydin?
Bir buçuk falan. Bir, bir buçuk. Direnci halletsene sen.
Bir dakika. Dirençli ne?
Direnç.
Ha ka- aç kapat. Dirençli fener yok ki.
Direnç fener yok. Sen madenle şey yap onu.
Okey.
Ha ben kesin bayılacağım ya. Ha sen yayın açsan mesela oradan beni izlesen olmuyor mu ya?
Yok.
Çok mantıklı biliyor musun?
Kanka şuradan hemen bir direnç direnç aç kapa mı yapayım?
Yok direnç iki yap, direnç bire çevir geri. <coughs> Ya yetmiş F P S ne ya?
Direnç bir mi? Direnç bir mi?
<coughs> Direnç iki yap sonra geri, pardon direnç iki yap sonra geri direnç bir yap. <coughs>
Ha, dedim bir an o ne alaka?
Ay bir şey de açık değil ama sikeceğim ya.
Kanka bilgisayarcıya götür yarın direkt taktır ya.
Şu an sen deneme sakın. Mantıklı olmaz.
Benim engine yok bu arada.
Engine mi yok? Engine alıp geleyim mi ben iki saniye beklesen? iki saniye bekleyin.
Ya main'ini söylesene bu aç. Yani bu aç diyorum. Main'ini söylesene. Merak etme, bu aç olsan da geleceğim.
Sonorus.
Şurada sektirmesi bana bu aç.
Dur bir dakika, ihaleye bir şey geldi. yirmi dokuz tane elmas sandık beş nokta bir. Hmm.
Hiçbiri iyi değilim, sen kötüsün.
Hmm.
Anlıyorum. Uzun zaman sonra girmeyince kötü olmuşuz. Bu arada F P S böyle olmasa ben gene iyi oynarım. Bak.
Hani azıcık bekleyebileceğiniz mi? on saniye, on beş saniye.
Sabit on saniye on beş saniye bekleriz. Mesela şu an kafamı sallamıyorum, yüz doksan F P S falan. Kafamı bir sallıyorum amına koyayım yüz kırk oldu. Hareket ediyorum yüz yirmi, doksan, doksan beş, seksen.
Sen slash tamir kitini aldın mı?
Almadım.
Onu al, önemli.
Amına koyayım altmış F P S'e düşmek ne ya? Ne tost makinesiyle mi oynuyoruz ya?
Oğlum ben bir şeyler aldım.
Sabit duruyorum yüz.
Atom.
Efe ne aldın? Kaç tane enç aldın amına koyayım?
Dur bekle, şimdi onu bana sal. Onun bir tanesini çerçeveye tak, bir tane al üstüne. Bak içine.
iki iki aranırsam diye aranırsam diye iki aldım.
Şunun içine bak.
Anlıyorum. Atom olduğumuzu bu kadar belirtmeyelim. <laughs> Aviens olduğumuzu.
<laughs> Değil mi o sırada?
Wow. <laughs> Ben ne?
O sırada Crazy Atom amına koyayım.
<laughs> yirmi yirmi beş V S'ye giren ben.
Dur arkadan. Ben şu kapıyı kapayım da.
Hop. Fake gördün mü? Hop.
Kapat, kapat etrafını kapat. Etrafını kapat.
Eleman sen niye böyle şeyler yapıyorsun?
Ben sana söyle söylüyorum kapat diye.
Q'layacak mı? Dur, Q'layamaz ki. Heh.
Hah.
Aldım.
Dur benim gazmam nerede ya? Ha şey. Tıt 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 tıt.
Ali ne yaptı sen mi?
<laughs> İki. Aynen ben de yaptım. Pot bas.
Hoş. Gök nerede? Şey kan. Şey buz. Oo, havada çekti.
Attın mı?
<laughs>
Kaçıncı ele karşıya geçeceksin diyor.
beşte geçeriz ya. Kaç el aldım? iki el aldım da oğlum. Ne aldım sanki?
İki el aldın daha, evet.
Oha, gözümün önünden kaçmış gitmiş.
Oha, benle mi vs?
Ya var ya şu var ya şey böyle olmasa F P S.
Aşağı düşebilirsin istiyorsan. Çok iyisin. Okey, Q'ladı direkt zaten.
Kilo.
Sen de mi?
Yo, kilomasını bekliyorum. Dur bir tepesini kapatayım. Oo Ali burayı niye kırıyorsun, mal mısın? Ben zaten buraya adam gelmesini yaptım.
Yo, her türlü bizde zaten sorun yok da.
Hani gözü seveyim, mal mısın? Açık var ya.
Ha, bende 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 bende.
Adam otizmle yattı yani. Açık var. Açıktan Q'lamıyor. A'ya Q'luyor.
Gökleri bana ver istiyorsan.
Gel.
Kina satsa çok daha iyi olacak da.
bir milyar yapabilseydik. Polat gibi der.
Yaparız.
Polat gibi derdik. Yanlış çok alın. bir milyar. Uf beyler. Q'luyorsun. Ne yapayım kanka? Sana mı Q'layayım?
Mecbur ama.
İstiyorsan direnç bir olayım, Q'lamayayım. Enişte almayayım üstüme. Ama arındırması olacak tabi.
O kadar değil lan. Dur bakayım.
İçeri niye Ender sandığı yok Ali?
Var.
Ben mi görüyorum? Ha.
Şunu görmüyor musun?
Bir dakika şimdi benim şeyim eksik. Nerede şuraya biz yarım setleri nerede koyduk?
Hızlı unisin kanka ya.
Ne?
Ya vallahi yapacak bir şey yok. Hızlı uni, hızlı uni var ya. Anında hız kuvvet, dur ben veriyorum.
Ananı sikim setlere. F P S çok düşüyor ama ya.
Bam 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 bam. İyidir iyi.
Bak.
Yayına gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Kanala abone olarak bize desteğinizi sağlayabilirsiniz. Ayrıca like atarak da ilerleyecek çekilişlere daha hızlı ulaşmanızı sağlayabilirsiniz. Ölme. Yedin mi?
Yedim.
Tamam, su koy. Suyun var.
Kapat. Kapat. Tamamen kapat. Hah, Q'lu da okey.
Oo! Bende değil.
Dur bekle.
Tamam bende.
Okey sende. Çok kapışmalı geçiyor la.
Kanka F P S düşük olmazsa ben H C'de de çekerim ya. Sana çek.
Yok ensiz kanka, o salaklığı hiçbir zaman yapmayacaksın işte ama.
Bak daha demin çektim ama biliyorsun.
Sen gaza getirme kendini. Sen kendini gaza getirme. Anladın?
Sen direnci yok et.
Direncim yok edeyim okey.
Ben bir
Ya direnç fener yapsam ben buraya ayrı bir tane çok güzel olacak aslında.
hız at diyor. Hızı ben attım. Al.
Dur ya, dia yok. Dia ile şey yapıyoruz, değiştiriyoruz feneri de amına koyayım.
Buraya bir gökte attım.
İnsanların bize güvenmesini seviyorum ya.
Şuraya bir gökte attım. Yayına bir şey yazan var mı?
Yayına bir şey yazan yok. sekiz kişi izliyor ama chat'e yazmıyorlar.
dört. Şu an dört aldım senden. Uselus dört aldım.
dört aldık bu arada, evet. Ama adam yayını izliyorsan niye şey yapıyorsun? Bu el beş oluyor işte. Tamam, beşinci eli aldığında.
Dur direnç iki gitsin kanka, sak-, sakin. E böyle geleceksen böyle gelirim.
Yani direnç de, direnç de çekebilir istiyorsan. Sen yalnız niye rejin yokken çektin?
Aa! Tamam saldım saldım.
Yani ya.
İtemleri atsana. Ha F P S'ten ölüyorum, Allah çarpsın ya.
Ben sana, sen niye salak gibi şey yaptın?
Ne?
Sen gidip eee Avel gibi ben reji kapattığım zaman niye şey yapıyorsun, adama çekiyorsun?
Ne bileyim oğlum, direnç iki gelince ben de direkt direnç gidince direkt gelir sandım.
Salak.
Kanka ben karımı çok seviyorum.
Bak Defi.
Okey.
Alo.
Defi kapa çeneni.
Teşekkür ederim kanka ya.
Bir kere orada ben o <laughs> ceza olarak yaptım ama normalde de söylerdim ya.
Devam mı diyor?
Instagram hesabım olanlar var ya. Kanka bu F P S'i daha çekmeyeceğim bu arada. Ne gideceğim ne çekeceğim Ali. Bilgisayar değiştikten sonra devam edeceğim.
Tamam. Okey.
Hoş geldin aga.
F P S'i düşük olduğundan. Gerçi o yayını izliyor ya.
Ya bir tane eee, arkadaş yani.
Kanka bak benim monitör normalde arkadaşlar yüz yetmiş beş mi yüz altmış beş mi öyle bir şey.
Erkek erkek.
Durun hatta size yayında da göstereyim inanmıyorsanız.
Of.
Ali nereden giriyorduk lan denetim masasına şeyi o herze?
Kanka şu an boş ver ya.
Dur oğlum ya, millet laf etmesin sonra görelim de gösterelim de.
Uğraşma.
Bakın yüz altmış beş hertz ve altmış F P S'e düştüğünde bir hiç arkadaşlar. O kadar çok feci kasmalar oluyor, donmalar oluyor ki. Belki siz yayında bunu fark etmiyorsunuz.
Evet bu arada, evet evet. Yo, yayın altmış F P S olduğu için fark etmez onlar.
İşte yayında belki fark edilmiyor ama benim gözümde çok feci bir şekilde değişik yani. Yayından önce dört F P S alıyorsun, yayını bir geçiyorsun altmışa kadar düşüyorsun, düşünsenize.
Hı hı. Şimdi dört tane gök aldık, karşında bir tane buz mu verdik şimdi biz?
O zaman bir dahaki yayınlarda görüşmek üzere.
<chuckles> Neyse bence güzel olmuş lan
Evet.
Kapatma la yayını, başka bir şeyler yaparız.
havuz ya.
Kanka P U B G çağırıyorlar beni ya.
Ya dayı. P U B G ne amına koyayım.
Ben kaçıyorum. Allah'a emanet. Herkese iyi gece. Şey, iyi geceler nereden çıktı ya?
Ve seviyorum seni, görüşürüz.
Aynen, iyi geceler dostum.
Efendim Uselus. Uselus main'ini söyle la, gitmeden main'ini söyle.
Be ben mi?
Buradan yaz izlemeyi bıraktım. Kana geliyor mu? Ya gelmem şu an. P U B G geçiyorum.
Senin Valo main'in ne kanka Atom?
Oynamıyor ki.
Oynamıyorum, onu da bıraktım. Pranti'ymiş ama.
Normalde neydi? Normalde
Pranti ölmüşüm Ali, Pranti'ye.
Normalde niye normalde oy oynasaydın oynadığın zamanlarda? Ali sen, sen oynuyor musun kanka?
Efendim.
Sen oynuyor musun canımın içi?
Ben Raze oynuyorum.
Kanka ben vallahi yorum main'im amına koyayım, çok iyi. Çok sarıyor.
Tarak, Tarak seviyor musun Tarak?
Niye oldu?
Bir, bir S D A yorusu olamasak da.
Hadi ben kaçtım. Allah'a emanet. Herkes görüşürük.
Allah'a emanet.
Önce